Kerem.
Ne var?
Neden bu hırs?
Neden doğru soru değil? Nasıl doğru soru? Nasıl yaptım? Çünkü senden daha iyiyim, daha güçlüyüm ve daha iyi dövüşüyorum. Öyle yaptım.
Ha.
Hmm.
Sen beni çevrendeki dingillerden mi sandın? <laughs> Ha? Salak mıyım lan ben, anlamayacağım.
Evet.
Kardeş. Kardeşim. Kardeşe. Kardeşten. Hoş geldiniz dil bilgisi dersine. Biz kardeşini satan adama adam demeyiz.
Hmm.
Anladın?
Ya senin başın ağrıyor mu? Ha?
Ne diyorsun lan sen?
Yani görüntüde bir sorun var mı? Mesela bu kaç?
Komik. Geç dalganı sen geç.
Ha. Evet, belli ki biraz kafaya fazla yüklenmişiz. Hadi atla, seni acile götüreyim.
Yok, hiç gerek yok. Ben Barış kardeşimi ararım. Onunla beraber gideriz. Yolda da biraz sohbet ederiz hatta. Zeynep'ten konuşuruz. Bakalım gerçekleri duyunca o ne diyecek.
Zeynep.
Söyle.
Ya kızgın değilim diyorsun. O zaman niye öyle davrandın Barış'a?
Ne yapacağımı bilemedim.
Hı. Ya İnatla kızgın değilim diyorsun yani.
Hayır değilim, kızgın değilim, üzülmüyorum, kötü de hissetmiyorum. İçimde kocaman bir boşluk var sadece.
İki kişi uzatır mısınız?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye? Ben bitti demeden bitmez konuşma. Tamam.
Evet, anlaşılan sen dayağa doymamışsın. Kaşınıyorsun. Kerem gel beni bir daha döv diyorsun.
Senin durumun da zor be atarlı. Gitsen Zeynep'e. Olmaz. Barış'a gitsen o hiç olmaz. Ben de düşündüm az önce. Karar verdim. Ve senin yükünü hafifleteceğim.
Aksel, defol git benim başımı fazla ağrıtma, tamam mı?
Şimdi şöyle yapıyoruz. Atarlı. Melis, Barış, Zeynep. Bunlardan birini seçiyorsun. Bir dakika, daha bitmedi. Gel.
Yok, bence bitti.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
İyi. O zaman Barış'ı bir arayalım. Ama.
Güzel. Ne oldu? Yemedi mi? Ha? Şimdi Melis, Barış, Zeynep. Üçünden birini harcayacaksın. Nasıl yapacağın sana kalmış. Ha eğer yapmam dersen görüşürüm Barış'la. Tek tek her şeyi anlatırım. Ondan sonra otururum koltuğa. Senin tek başına kalışını izlerim. Tek tek çevrendeki herkesi kaybedişini izlerim. Tamam mı?
Ya bak benim babamın çok iyi bir arkadaşı var Leyla teyze. Bakırköy'de bir ofisi vardı. Harika bir doktor. Hatırlat. Onunla bir randevu yapalım. Sen gerçekten yani kafa gitmiş. Okey.
Nasıl istersen.
Yani bu arada istersen biraz daha yüklen içeride. Nasıl olsa bir daha görüşeceğiz. Hadi.
Beklerim. Her zaman beklerim.
Kızını bırakma kızını.
Ben bıraksam da zaten Melis beni bırakmaz.
Onu demiyorum. Şey, öbürünü.
Kimi?
Zeynep'i.
Gel.
Ya kusura bakma anca çıkabildim iş yerinden. Nasıl oldu Tayfun?
Uyuyor.
Sen iyi misin? Kötü görünüyorsun.
İyiyim iyiyim. Üzüldüm biraz sadece.
Sorma, ben de çok üzülüyorum da inşallah bir şeyler yapabiliriz yani. Gelmiyor musun?
Üçünden birini harcayacaksın. Nasıl yapacağın sana kalmış. Ha eğer yapmam dersen görüşürüm Barış'la. Tek tek her şeyi anlatırım. Ondan sonra otururum koltuğa. Senin tek başına kalışını izlerim. Tek tek çevrendeki herkesi kaybedişini izlerim. Tamam mı?
Neredesin?
Ben de tam seni arayacaktım. Kerem, evdeysen geleyim mi? Dışarıdayım ben.
on beş dakikaya görüşürüz.
Anlaştık. Görüşürüz.
Özür dilerim. Seni üzmek istememiştim. Neyse öyle işte. Ama şunu bil ki ben, ben seni çok...
Melis, ne yapıyorsun?
Hiç. Ya çıkacaktım aslında ama seni beklemek istedim. Özür dilemek için.
Önemli değil.
Gerçekten mi?
Hı hı. Evet, yani boş ver.
Teşekkür ederim. Hı. Oh.
Ya,
Yüzüne ne oldu?
yok bir şey.
Kavga mı ettin?
Ha, öyle bir şey oldu işte. Neyse konuşmayalım.
Ben buz falan bir şeyler getireyim. İyi gelir belki.
Ya gerçekten gerek yok. Yani boş ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.